Evet arkadaşlar, köyümüzde yetişen ikinci aşıcı. Zafer abi çok güzel aşı yapıyor. Ve de amcaoğlu da güzel aşılar yapmış. Eriye ne aşıladın abi?
Erive, erive farklı aşı, e, eriklerden yaptım. Aşı yaptım yani cins, farklı cinslerden. En az beş altı tane cins var bunda.
Aşı yaptığın yerleri göster bakayım bir.
Ee, bir de armut aşıladım oluyor mu diye.
Evet.
Oldu. Armut
Evet, eriye armut aşılamış.
armut da aşıladım.
Armut da olmuş arkadaşlar.
Hı.
Bakın aşı yerlerini görürsek.
Ee, aşı yeri.
Bak bir tane burada var. Değil mi? Bir tane burada var.
Evet, aynen. Aynen burada bir tane.
Aşılanmış, tuttu.
Bir tane burada var.
Evet, bir tane de şurada var arkadaşlar bak. Şurası ikisi de aşı yani. Bir, iki.
Evet, bunlar farklı farklı aşılar. Ee, farklı eriklerden.
Ha.
Bir tane burada var.
Bakın. Bir tane de burada var. Erik aşısı, yarım aşısı yapmış. Bak bir tane de bir tane burada var arkadaşlar aşı.
Bir tane burada var yarma aşı.
Bak şunları gördünüz. Aşı denemek için yapsın yapmış. Bakın.
Ee, şurada da burada var bir tane.
Bak dipten aşılamış.
Şuradan.
Oradan da tutmuş.
Evet, bir de burada var. Şurada. Şu boğum.
Evet, o da tutmuş arkadaşlar.
Bunlar e, farklı eriklerden, farklı cinslerden.
Bundan sonra ağam köye, köyde yakaladığım zaman seni çalıştıracağım mecburen.
E, armuda denedim. E, bu da farklı cins armut. Şu, şu farklı cins aşı, aşı.
Şu bu farklı. O da farklı. Aş, ek.
Bu da farklı.
Şu da farklı armutla.
E, bu da farklı armut.
Şu dipten aynen. O da aklı tutmuş.
Yani dallara aşlama yaptım. Bunlar var. Yeni aşı, aşı, aşı.
Tamam, güzel. Armutları da vermiş zaten.
Evet.
Maşallah. Bir de içeride şey mi vardı?
Ee, ayva aşladım. Farklı ayvadan.
Fındığı denedin mi hiç? Fındık da var.
Bunu daha denemedim hiç. Ama seneye, seneye deneyeceğim fındığı da.
Aynen, fındık da
Zaten fındık da veriyor. Normalde bu aşı fındık zaten.
olmuş. Aşı fındık ha.
Yani şey baksana Mecnun abi.
Tamam. Başka ayvaya mı şey yapmıştın?
Bak fındık şeyleri.
Oo. Evet. Başka ayvaya mı aşı yapmıştın?
Ayva yaptım.
Evet, ayva da tutmuş.
Bu farklı ayva.
O da farklı ayva. Deneye deneye arkadaşlar öğrenmişler. Bize lazım Cahit. İnşallah köyde yakalayacağım ben seni.
İnşallah.
Köyde dağdaki ayıların bıraktığı, diktiği meyveleri aşılayacağız inşallah.
İnşallah. İnşallah. Bunlar da şey Mecnun abi şey yetiştiriyorum.
Ne?
Ee, üzüm yetiştiriyorum.
Bunlardan tam bunlardan öküz yatağının kaşa dostlar seren yani bunlardan götüreceğiz.
Hı hı.
Arabayı sen hazırla.
Yeni yeni açmaya başladı.
Ben bunları arabaya yükleyeyim doğru dostlar serengahına.
Hı. Şunları, şunları sana veririm. Şunlar tuttu.
Tamam. Aynen anlar olursa.
Peki.
Yürü bakayım. Evet. Evet, güzel bahçe yapmış Cahit. Ya aşı bir daha aşıcı lazım arkadaşlar. Yemeğiyle çalışacak, gönüllü çalışacak köyde.
Bütün meyveleri dağda kimin bahçesinde olursa olsun, kimin bağında olursa olsun aşılamak istiyoruz. Üzümler de güzel olmuş maşallah. Gelin bereketli olsun gelin.
Soğan Meftun abi. Eyvallah.
Görüşme ağam, teşekkür ederiz. Aşı için bana sözün var mı iki gün çalışmaya?
Biz, biz teşekkür ederiz. Tabii tabii.
Tamam, köyde dağlarda rastgele aşı yapacağız.
Hı hı, aynen.
Muzaffer abi de hakikaten sağ olsun, aşıladıkları hep tuttu. Emeğine sağlık. E, seni de görünce inşallah bir iki tane daha buluruz da bir beş kişilik on kişilik ekip kurarız.
İnşallah.
İki gün dağlarda aşı yaparız arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Herkese selamlar.